Ne olur?
Can diğer derse geç kalır. Çok ani kararlar alan komutan kimdir?
Ki bir kızın olmuş. <laughs>
Müfettiş. <laughs> Ben diyemem bunu ya.
Müfettiş Gadget.
Gülersen kaybedersin.
Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir içerikle karşınızdayız. Gülersen kaybedersin. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bizlere bu şekilde destek verebilirsiniz. Hemen aşağıda bir saniyenizi almaz. Abone ol butonuna basarak bize destek verebilirsiniz. Hazırsanız yarışmamız başlıyor. <clears throat> Ne haber Enes?
İyi vallahi ne olsun, işten geldik, yorgunuz, bizi tuttun gene videoya. Ama sizler için çok güzel komik şeyler hazırladık. Yazı tura atalım bence.
Tamam, yazı tura atalım. Kim başlayacak?
Ben tura.
He?
Ben tura.
Tamam, ben de yazı mecbur. Başka bir şey kalmıyor zaten.
Bence taş kağıt makas yapın.
Yok, yazı tura.
Tamam, aynen, taş kağıt makas hadi.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben başlıyorum. Bu ne? Böyle olmaz mı kağıt?
Kağıt.
Bu ne?
Aa, ha, böyle olur.
Kağıt böyle olur.
Benim kağıdım böyle arkadaş.
Evet, o zaman ilk soruyla ben başlıyorum. Yeni ayrılmış arkadaşa nasıl teselli verilir?
Nasıl?
Oğlum Funda arar.
Çok kötü ya. Olmadı.
Olmadı mı?
Hı.
Ya çok umutluyduk.
Yani
Sen kalkıyorsun, Yiğit geliyor.
ben kalkıyorum. Ben başaramadım arkadaşlar. İlk sorumda güldüremedim.
Neyi başaramadın?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
İlk sorumu sorduğumda güldüremedim. Şimdi yerimi diğer yarışmacı arkadaşa bırakıyorum. Bakalım o kendisini güldürebilecek mi?
Şimdi o geldi.
Aynen.
Benim sormam lazım. Yiğit hoş geldin.
Hoş buldum.
Son yarışmada beni yenmiştin, alt etmiştin.
Evet.
Şu an sana çok biz gıcığım. Bakayım bugün sana neler yapacağım. Hazırsan ilk sorumu soruyorum. Ayda 5 milyon kazanmak isteyen bir arkadaşına ne tavsiye edersin?
Ne?
Ay'a git. Hani ayda 5 milyon ya. Ayda kazanmak istiyorum.
Bunu bana daha yeni liseye geçen kuzenim de yapmıştı.
Tamam hadi görüşürüz.
O yüzden.
Sağ ol.
<laughs>
Evet, şimdi tekrardan ben geldim. Abim Yiğit'i güldürmeyi başaramadı. Şimdi Yiğit bana bir soru soracak. Beni güldürebilecek mi, güldüremeyecek mi göreceğiz.
Eşek yavrusunun en çok <laughs> Eşek yavrusunun en çok görüldüğü yer neresidir?
Neresidir?
Spa merkezi.
<laughs> Bu iyiymiş.
<laughs>
<laughs> Bu iyiymiş yalnız. Kalk kalk kalk.
Kaybettin.
Yiğit'e bir artı attım.
Bir doktorun her gün yeni bir tanesini yapıp bir türlü kamuya açık platformda sergileyemediği eseri hangisidir? Bu benim sorum bu arada. Soruyu ben hazırladım.
Hangisidir?
Röntgen filmi. Hani her gün çekiyorlar ama yayınlayamıyorlar ya, röntgen filmi. Biliyorsun, çekiyor. Sen
Şimdi ben soruyorum Yiğit'e. Yangın dolabını açmışlar. Ne olmuş?
Ne olmuş?
Yan kızmış. <laughs>
Kalk! Kalk! Bu yangın dolabı çok iyi. Evet.
Yankı kızmış.
Koltuk değiştirdim şu an. Güldür Güldür programını biliyorsun.
Evet.
Güldür Güldür programını bu Seren Home yani bizim kanal çekseydi programın ismi ne olurdu?
Ne olurdu?
Paldır Küldür.
Ben anlamadım.
Yani
Kalkabilirsin, güldün sonuçta, hiç zorlama bence.
Evet, hazırsan soruyorum.
Şu an çok hiç olmadığım kadar hazırım. Bebeğim de bana.
Bebeğim. Servis yapıldığı halde yenmeyen şey nedir?
Okul taşıtı mı nedir?
Tenis topu.
Hiç. Olmadı be. Hadi. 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 Yallah.
çok makbule geçti diyen biri cümlenin sonunda ne der?
Eline sağlık bunlar ne der?
Şimdi daha işe geçiyor.
Çok kötü ya bunlar. Kalk canım kalk. Hiç gülmedim ben bunlara.
Alalım.
Hadi. Yeni rakip gelsin. Petr Çeh Tofaş Şahin ile yanlarken dinlediği şarkının adı nedir?
Nedir?
Çeh git bebeğim uzaklara, çeh git. Olmadı mı? Gideyim o zaman ben. Görüşürüz.
Alalım seni böyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Rıdvan'ın bir büyüğü kimdir?
Kimdir?
Rıttu.
Tahmin etmiştim.
Rıttu.
<laughs> Duymuyorum ama.
Evet.
Rıttu.
Adamın ne dediğini duymuyorum. Çünkü baştan ver istersen. Oğlum sen ne oradan arkada konuşuyorsun?
Sen duydun ki daha gülmezsin ki.
Evet.
Vallahi çok bir şey anlamadım.
Tamam.
Rıtmak bir şey dedi ama.
Can bedenden çıkmayınca ne olur?
Ne olur?
Can diğer derse geç kalır.
Olmadı mı? Sen bana soruyorsun sanırım.
Evet, şimdi ben sana soruyorum.
Böyle hemen bulalım.
Yemeği fazla kaçıran Japon futbolcuya ne denir?
Ne denir?
Tıka basa.
Komik ama.
Çok kötü.
Bak. Tıka basa. Tam su basa değil.
Anladım. Anladım. Gidebilirsin.
Ben gidiyorum.
Git.
Sen mi soracaksın bana?
Gel. Bakkala giden Mahmut Tuncer bakkaldan hangi bisküviyi almış?
Hangisini almış?
Halayf. Halay Mahmut Tuncer. Halayf. High Life var ya.
Hazır mısın?
Hiç olmadığım kadar. Gel.
Çok ani kararlar alan komutan kimdir?
Kimdir?
Fevri Çakmak.
<laughs> Fevri Çakmak. İyiydi.
Ben niye böyle salak salak şeylere gidiyorum?
Gerçekten. Arkada çünkü biz gülme efekti yapıyoruz.
Yani. Hile
Az
O yüzden olabilir.
yapmayın.
önce gülen kimse var mıydı?
Yoktu. Duydum ki herkese eleyip gönderiyormuşsun.
Bir an şey diyecek sandım. Duydum ki bir kızın olmuş. <laughs>
Hazırsan soruyorum. Ülkemizde gündüz kuşağının bir dönem en popüler yayınlarından biri olan Esra Erol ile İzdivaç programını Amerikalı bir yapım şirketi satın alırsa programın adı ne olur?
Ne olur?
Esra Erol ile Is the Watch. Hani soru İngilizce. Is the Watch.
Kalk kalk.
Çok saçma. Güzel bir soru var karşında. En çok hap nerede satılır?
Nerede?
Ağrı. Ağrı'da. Ağrı. <laughs>
Gel.
Dayanmıştın ne güzel.
Müfettiş. <laughs> Ben diyemiyorum bunu ya.
Müfettiş Gadget. Pişmemiş burgere ne denir?
Çiğ köfte mi?
Hamburger.
<laughs> Bu iyiydi.
İşte sana onu demiştim sor.
Bu güzeldi. Hamburger.
Bana komik.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bazen güldürdük, bazen güldüremedik. Elendik. Videoyu beğendiyseniz ne olur like atmayı ve kanalımıza abone olarak bize destek almayı unutmayın. Çok basit kanala abone olmak. Bir saniyenizi almıyor. Hemen aşağıdan kanala abone olun. Bizi takip edin. Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler. Görüşmek üzere efendim.